You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you dis-
Bakıyor Bir kişi görüyor ya.
Oğlum bir kişi atlıyor. Aa, bir takım da yukarıda var, tamam.
Yo, üç kişi. Oha. Tam da var, tamam bak.
Oo süper süper. Silah bulur bulmaz kimse beni tutamaz.
Ben üç numara sesini kapatıyorum. Yankı yapıyor.
Aynen. Oğlum pompalı buldum bak. Başka bir şey bulamadım ha.
Yani bir pompalı.
La silah ver la. La silah ver la. Bırak la pompalıyı artık. A K. Bak işte şimdi olmadı. Ben oynarım abi A K diyorsan. Oynuyorum kanka, geliyor musun sen?
Geri. Geri falan.
Geliyorsan gel bak. Bütün eğlenceyi kaçırırsın yoksa.
Yok mu lan?
La oğlum bu adamlar nerede? Gel loot'u bırak Deniz, loot'u bırak oğlum, bırak.
Yaş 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 can yok. Can çok.
Geldim.
Hayır lan. Abi tek attı.
Senin ben.
Burak çarpsın tek attı adam.
Ne yaptı?
Tek attı.
Ya araba nasıl yok ya? Araba nasıl yok ya? Tamam kanka.
Evet. Eksi kaç? Hadi bakalım. Eksi on altı. Sabahtan beri iki yedi.
Gittiler mi abi?
Gittiler, gel abi.
Ben beş elli altı var abi. dört x vereyim mi?
Var benim dürbünüm, sıkıntı yok.
Tamam.
Gel şuradaki buggy alalım diyeceğim de tekeri patlak.
Adamın birine arabada giderken bu buggy'dekilere şey iki tane headshot attım da düşmediler. Bu elbiseler daha yeni geldi. Hangi ara çıkarttın sen?
Efendim?
Bu elbiseler daha yeni gelmedi mi?
Evet. Bek Bekle sana da şunu atayım, bekle.
Şanslısın sen abi.
Al bakalım.
Allah! Abi sis at abi, sis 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 sis.
Sisim yok, sisim yok, sisim yok.
Sis abi sis sis.
Motorun arkasına geç, motorun arkasına geç.
Tamam abi, sis attı buraya. Gelin abi.
Tamam, sakin sakin.
Korktum. İnşallah arabaları yoktur. Görüküyorsa da patlatın.
Her yerden sıkıyorlar. Üç numara koşabilir misin? Ha, bir numara koşuyor.
Bir dakika cam basmam lazım.
Tamam. Hı. Bende dokuz tane enerji içeceği var.
Biri soldan açılıyor daha, haberiniz olsun. Acil canına bas, motora bineceğiz.
Şey kayalıkların oradan geliyor.
Canına bas, motora bineceğiz acil.
Hı.
Kanka sen de gel buraya. üç numara. Motora bineceğiz acil, canınızı basın.
Onlar mot onlar biz motora yürüdü mü?
Direkt motora koş. Koş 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 motora.
Bekle, sisleyeyim mi?
Koş koş koş.
Sisleyeyim mi?
Koş koş. La oğlum.
Ormana gitti onlar. Gidiyor. Hı, yanımıza geliyor.
Tamam eve geç abi. Çık çık önümden, önümden çık, önümden çık.
Adamların yerini kaybettim ben. Geliyorum. Aa, şiş. Gördüm, çok açıkta vurmak istiyorum onları. Alan da geliyor. Onların bize gelmesi şart.
Bir dakika şuraya çıkabilirsem ben. Bugün.
Dikkat et, vuruyor.
Canı yok, canı yok. Bin motora, bin motora. Bin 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 bin. Tamam. Bir dakika ben sağdan açıyorum. Gelin sen en sağlı gelin, en sağlı.
Gel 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 en sağlı gel. Bayıldı raşla.
Denize düştü herhalde birisi. Baygın. Benim pingim var, can bile basamıyorum ben.
Göremedim açıkta.
Enemies ahead!
İşaret var mı?
Var var. Arabaya gel, arabaya, acil arabaya gel.
Arkadan da sıktılar ama.
Tamam bırak sıksın o.
Heh, şu an sıkıyorlar.
Nereden sıkıyor bir dakika o? Gör göremiyorum, işaret var mı?
Hoppa. Tamam, o bayıldı, o bayıldı. Rushlayalım mı?
Bin bin araba.
Rushlayalım mı?
Rush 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 rush. Bas direkt, bas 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 bas.
Bekle. Siz sürün, ben can basacağım.
Arabanın tekerini almışlar.
Gider gider. Hem onlarda araç vardır belki.
Bakın ne yapacağız biliyor musun? İlk önce bombalayacağız. Direkt girmek yok. Duydunuz mu?
Benim oyun gelmiyor bakayım.
Bombalayın abi.
Balkonda bombam var. Tamam, gittiler.
Yıldıray'ı kaybettik ya.
Allah rahmet eylesin. Ay yanlışlıkla iki karaya geçtim. Ha. Alan.
Arabaya arabaya arabaya. Bu olan çok vurur.
Bin bin çabuk bin.
Lan binemedim, dur dur dur.
Bin.
Tamam bağırma ya, niye kızıyor?
Allah'tan yokuşmuş teker. Benim canım yoktu. La, hala bot yaşıyor. Ya da bot taklidi yapıyor. Ha şu evlere Enemies ahead!
Tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık.
Tutarsa ben biterim direkt.
Çık tepeye, çık tepeye.
Bir de headshot. Ben öldüm, ben öldüm. Bilir misin?
Sakin, sakin. Raşla, raşla, raşla. Durma, raşla.
Bay
Şu evde raşla.
Baygınları bitirseydik. Baygınları.
Tamam.
Tamam.
Bana oyna. Gel arabaya dostum.
Bu, burada araç var, tamam, sıkıntı yok.
Gel arabaya dostum. Gel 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 gel. Bırak loot'u, bırak loot'u, koş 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 koş.
Ben fullleyen can basamıyorum arabada herhalde. Arabada niye can basamıyorum?
Gel benimle, gel benimle. Bu evin çatısına çık, gel benimle.
Bekle canımı basayım bir. İşaret atsana bir.
O evde, o evde. Ekip geldi o eve, ekip geldi o eve.
Nereye? Tamam gördüm direkt. Bir bak sen şöyle bir in. Bak. Vurdum bir tane de ölmedi.
Arabaya, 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 arabaya.
Bombam hala yok benim. O kadar lootlandım bir bomba.
Bombalayacağım. Bayıldı.
Rushlayalım mı?
Raşta raşta bayıldı. Tamam, hepsi öldü.
Benim, benim çok pingim var, oynayamıyorum. Son kişi galiba. Evet evet. Loot'a gerek yok. yüz doksan iki mermi yeter. Bir de adam pro çıkıyormuş.
Son. Bir dakika, adam, adam yakın zaten, adam yakın.
İkimiz de ağlıyormuş.
Gel benimle. Bir dakika bir dakika.
Alan küçük zaten. Ben bir çıkayım.
Burada bir yerde adam. Gel gel gel, çıkma çıkma.
Ya pingden hareket edemiyorum.
Aynen bu evde bombalayacağım, bir dakika.
Ayak sesi mi geldi? Bombayı at direkt rushlayalım. Yes.
Eline sağlık.
Benim
Güzel maçtı.
Aynen. on yedi leş. Yok M yirmi dört.
Videomu izleyip beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.